Mutluyum, rahatım, rahatım.
Maşallah diyelim.
Allah bozmasın, tahta var mı burada?
Evet. Tahtaya vuralım şöyle.
Bu da normalde iki kişinin aynı kaderi, aynı hayatı yaşaması çok zor. Cidden çok zor. İş konusunda çok titizimdir ama iş harici ya çorabımı bir gün <laughs> mutfakta bulursunuz.
Evet.
Diğer gün işte koltuğun arasına girmiştir falan yani. Ben istediğim şeyde çalışkan olabiliyorum. İstemesem yapamıyorum. Hiç olmadı yani. Bir ev taşıma olayım var benim. Şansa kaderi asansörde Eda'yı gördüm. Baktım beni gördü. Dedim tut şu televizyonun ucundan dedim. Televizyonu verdim kucağına. Senin eğer hamurun bozulmamışsa, senin o iskeletin sağlam duruyorsa ya en büyük alkış sanadır yani. Anlatabildim mi?
Milliyet.com.tr'de Ünlü Sohbetlerinde bu hafta çok özel bir konuğum var. Özel bir ses, özel bir yetenek. Şarkıları zaten böyle dilimizde dolanmış durumda son yıllarda. Çok seviyorsunuz biliyorum, ben de çok seviyorum. Kimden bahsediyorum? Burak Bulut'tan bahsediyorum. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz vallahi. Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum, iyi olmaya çalışıyorum. Çünkü her şey iyi olacak.
Nasıl bir döneminde şu an Burak Bulut hayatının?
Burak Bulut hayatının şu an bir geçiş döneminde bence. Çünkü yeni evlendim.
Evet.
O yüzden yani hayatımda belli başlı şeyleri değiştirmeye çalışıyorum. Ama iyiye gidiyor yani, her şey benim için iyiye gidiyor. Onu söyleyebilirim.
Ona geleceğim zaten. Yani şimdi ondan bahsetmesem olmaz zaten. Ama biraz şununla aslında giriş yapayım. Şimdi ben biraz program açılışında söyledim. Yani inanılmaz bir yeteneksin. Şarkıların milyon milyon izleniliyor ve dinleniliyor. Sen Burak olarak Burak Bulut'u nasıl yorumluyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun şu son birkaç yıla baktığın zaman?
Ya Burak, sen, ben, herkes gibi biri aslında. Yani ben şöyle söyleyebilirim kendimi. Beni ben yapan en büyük bence element şuydu. Ben çok hırslıydım, çok çalışkandım. O yüzden hep istedim yani. Hep başarma arzusu içine girdim ve o yüzden Yüce Rabbim yüzüme güldü. Ve Burak Bulut oldu yani. Ben bu Burak Bulut ismini de hani böyle çok şey yapınca da hoşuma da gitmiyor. Sanki bir şeymiş gibi falan geliyor ama Burak Bulut nacizane biri yani. Hiçbir değişen bir şey yok.
Şöhret hayatında neleri değiştirdi diye soracaktım aslında. Peki değişmedi mi hiç hayatında bir şey şimdi? Artık popüler bir isimsin, tanınan.
Ya şöyle, çok şey değişti. Lafını balla kestim. Çok şey değişti hayatımda. Şöhret benim hayatımda bayağı şey değiştirdi. Ama değiştiremediği şeyler oldu. Mesela karakterimi değiştiremedi şöhret. Para. Beni ben olduğum için seven arkadaşlarımı değiştiremedi mesela. Ama hayatımda çoğu şeyi de değiştirdi. Giydiğim kıyafeti, bindiğim arabayı, oturduğum evi, statülerimi değiştirdi. Ama beni ben yapan şeylerimi değiştiremedi. Değiştiremez de yani. Bunu hiç kimse değiştiremez. Hiçbir şey değiştiremez.
Senin gene arkadaş çevren olsun, yakınların, yani görüştüğün insanlar bile aslında Aynı insanlar bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, evet. Ben 5 sene önce neysem kendime ilk bu yola çıktığımda söz verdim. Dedim ki ben 5 sene önce neysem kimse beni tanımazken olduğum Burak olmaya kendime yemin ettim. Ve hep öyle kaldım. Arkadaşlarım da öyle kaldı, çevrem de öyle kaldı, ailem de öyle kaldı. Beni tanıyan herkes öyle kaldı. Beni tanıyan herkes o 5 sene önceki Burak gibi kaldılar. O yüzden kendimle bu şeyde, yani bu konu bütününde gurur duyuyorum ya. Evet.
Kesinlikle gurur duyulması gereken bir şey gerçekten.
Evet.
Peki nasıl başladı müziğe ilgin?
Vay be.
Sen Elazığlısın aslında.
Evet.
Şuradan başlayayım aslında. Nasıl bir evde doğdu, büyüdü Burak? Müziğe ilgisi nasıl başladı?
Şöyle başladı. Ben Elazığ'da tek katlı bir müstakil evde büyüdüm. Çocukluğum çok güzel geçti. Mahalle hayatı. Bilye oynardım, taso oynardım işte. Topaç çevirirdim, futbol oynardım. Evimin hemen yan tarafında bir küçük futbol arsası gibi bir yer vardı. Yani benim çocukluğum çok güzel geçti. Yokluk vardı ama güzeldi yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben iyi olan her şeyi ailemden, çevremden, bulunduğum semtten hep gördüm yani, hep aldım. O yüzden benim gelişimimde en büyük faktörlerden biri benim Elazığ'da o geçirmiş olduğum çocukluğum. O yüzden iyi ki orada büyümüşüm ya. Mesela ben senede bir o ev hala duruyor. Giderim o eve, işte bir gün kalırım. İşte zaman geçiririm. Duvarların işte tırtıklıdır bizim duvarlar böyle şeyli.
Hı hı.
Onlara bakarım. Biraz nemlidir. O nem kokusu mesela içime çekerim falan. Kendi kendime sorgularım. Derim ki ya baksana Burak derim. Ya bundan 5 sene önce benim bir anım var. Bir gün okulda üniversitede 2. sınıfa geçtim ama hani üniversiteden bir şey olamayacağım kanaatine varmıştım. Bir gün arabada gidiyorum. Kendi kendime bir anda ağlama aldı beni. Bir ağlama tuttu yani beni. Dedim ya Burak dedim sen ne yapacaksın? Hangi mesleği yapacaksın? Ne zamana kadar? Tamam babanla birlikte bir dükkana bakıyorsunuz ama dedim ki sen ne yapacaksın yani? Dedim. Evlenmeyecek misin? Bir iş kurmayacak mısın? Nereye kadar böyle diye. Yüce Rabbime demek ki o şeyimi gördü. O anki psikolojimi, içtenliğimi gördü Yüce Rabbim.
İşten.
Çok geçmedi, ondan 6 ay sonra falan bu müzik serüveni hızlandı yani. Öyle devam etti. Sonra yolumuz İstanbul'a düştü.
Üniversitede ne okuyordun?
Ben bankacılık, finans, finansman, borsa okuyordum. Ekstra da bilgisayarlı muhasebe okuyordum.
İsteyerek seçtiğin bir bölüm müydü peki?
Yok, puanım o zaman onu tutmuştu. Yani ben çok çalışkan bir öğrenci değildim. Hiçbir zaman olmadım. Hayatımda teşekkür karnem bile yok benim.
Bu yani çalışkan olmayan halinse düşünemiyorum.
Evet. Ama şöyle ben bak şöyle bir şey var. Ben istediğim şeyde çalışkan olabiliyorum. Bir şeyi istemesem yapamıyorum. Hiç olmadı yani. Örnek veriyorum. Okulda ders işliyordur hoca. Sözelim de kötüydü benim. Sözel ders olunca ya ben sanki kafası hiç çalışmayan birine dönüyorum. Hiç yokum ortada.
Ama mesela geometri dersini çok severdim. Geometri dersinde ya kendimi parçalardım. Hoca derdi, hocam derdi ki Burak sen neler yapıyorsun ya falan derdi bana. Öyle yani istediğim şeyde başarılı olmak için elimden geleni yapıyorum ama istemediğim şeye bir Allah'ın kulu beni tutamaz orada.
Başarılısın. Müziğe peki nasıl, İstanbul'a nasıl düştü yolun?
Şöyle ben ilk bir gün dükkanda oturuyorum arkadaşlarla beraber. Bana TikTok'un varlığından söz ettiler. Ben de dedim tamam indireceğim dedim. İndirdim TikTok'u. Ondan sonra video attım. Attığım video tutmadı. 2 kişi beğenmiş videoyu. Sonra sinir oldum, bir daha sildim. Aradan bir hafta geçti. Tekrardan bu TikTok mevzusu konuşuluyor. Bir daha indirdim. Bu sefer durdum. Dedim ki ben kendi şarkımı atayım o zaman dedim. O zaman bir arkadaşım da var yanımda. Bana dedi ki Burak'cığım bir şey söyleyeceğim dedi. Yanlış anlama beni dedi. Ya o kadar söz yazıyorsun dedi. O kadar şarkı besteliyorsun. Burada bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ama bunu hiç paylaşmıyorsun ki sen. Başkalarına söylediği şarkıyı söyleyerek hiçbir yere gelemezsin ki dedi. Senin sesinden dedi iyi 1000 tane ses vardır yani. Haklı mıydı? Haklıydı. O an bir düşündüm. Akşamında tekrardan o TikTok'u indirdim. Kendi şarkımı attım. Sabah bir uyandım. Yeniliyorum. 1000 kişi geliyor. Yeniliyorum. 1000 kişi geliyor. Instagram'a giriyorum. Yeniliyorum. 1000 kişi geliyor falan. Ben orada yani kendime olan özgüvenim arttı. Kendime olan o özgüvenim artınca bu sefer hırslandım. Hırslandığımda da her gün şarkı yapıp atıyorum. Her gün. Sabahın 8'inde dükkanı açıyorum. Saat 9'dan 10'a kadar yeni şarkıyı yazıyorum. Yani o zamanlar rap vari şeyler yapıyorum. Yeni şarkıyı yazıp 11-12 gibi şarkıyı TikTok'a yüklüyorum. Her gün yapıyorum bunu ama. Patlama hikayesi de şuradan geliyor. Ben bir gün şarkı yazamadım. Ne yapıyorum, ne diyorum? Olmuyor yani. Şarkı yazmaya çalışıyorum, yazdığımı beğenmiyorum. Yazmaya çalışıyorum, yazdığımı beğenmiyorum. Sonra dedim ki ya benim önceden yazmış olduğum şarkılar var dedim. Bari bunlardan bir tanesini söyleyip atayım. Hani algoritmam bozulmasın gibisinden. Sonra ben şarkıyı söyledim, attım. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse, işte öyle bir şarkı. Benim ilk şarkımdır ayrıca. Ben bu şarkıyı söyledim, attım. İnsanlar çok beğendi. Durmadan mesajlar geliyor. Abi kara bahtımı çıkar. Abi kara bahtımı çıkar. Tabii o zamanlar altyapı yapma imkanım olmadığı için free bir altyapının üstüne okudum ben şarkıyı. Kendi imkanlarımla klibini çektim. Kendi imkanlarımla kaydını aldım. Kendi imkanlarımla elimden geldiği kadar mix masteringini yaptım falan. Yani baştan sona kendim uğraştığım ilk şarkım diyebilirim. Ondan sonra o şarkıyı attım. O şarkı küçükten küçükten yürümeye başladı. Sonra İstanbul'dan bir yapımcı beni buldu. Gel bu şarkıyı baştan yapalım dedi. Sonra İstanbul'a geldim. O şarkıyı baştan yaptık. O şarkı da yürüdü. Ondan sonraki şarkılar da yürüdü. Ve benim serüvenim İstanbul'da böyle başladı. Hatta bir kelimem var.
Başladım.
Ben İstanbul'a indiğimde dedim ki ben bu şehrin Ramiz Karaeski'nin bir sözü var. Bilir misiniz? Şeyden iniyor, trenden iniyor. Yapamazsın dediler, yaptım falan.
Hı hı, yaptın.
O modlarda gelmiştim İstanbul'a. Harbiden de öyle oldu. Yapamazsın dediler, yaptım yani.
Yapamazsın diyen olmuş muydu?
Çok, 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 çok. Çok var.
En çok kim inanmıştı hayatında sana?
Bana en çok inanan kardeşimdi. Kardeşimle beraber geldim ben ilk İstanbul'a. Kardeşim inanmıştı bana. Benle birlikte aç kalmıştı.
Annen, baban şu an nasıl dinlediklerinde, izlediklerinde tepkileri?
Çok iyi. Görmeniz lazım. Babam full beni dinliyor.
<laughs>
<laughs> Diyor ki, aa Burak yeni şarkı çıkarmış. Her gün mutlaka dinler. Yani biraz stream'i artsın ki oğlum biraz daha yukarılara çıksın. Trendlerde biraz daha yukarıda göreyim diye hep babam her gün muhakkak dinler beni yani. Full beni paylaşır.
Peki Burak'a hangi duygular şarkı yazdırıyor? Yani kimisi böyle işte mutluyken, aşıkken ki sen maşallah diyeyim bu arada tekrar tebrik ediyorum yeni evlisin.
Hı hı. Sağ olun.
Aşıkken mi böyle yazıyorsun yoksa genelde böyle aşk acısı çekerken ya da işte mutsuzken diyeyim belki
Ya şöyle, ben şarkı yazmak bir his işi, yani duygu işi. Ama şöyle bir şey, insanlar, ben 50'ye yakın şarkıyı şu an yazdım çıkardım. Bunların hepsi de detaylı baktığın zaman hiçbiri, yani çoğu farklı farklı konular anlatıyor. Şimdi ben bunların hepsini tek şu kısacık ömrümde, kısacık daha gencim, kısacık ömrümde yaşamış olma ihtimalim yok. Bak, olay ne biliyor musun? Sadece dinlediğini, gördüğünü hayal edip o ruh haline girebilmek olay. Örnek veriyorum, sen bir ayrılık acısı çekiyorsundur. Ben bunu görüyorum, senden etkileniyorum ve kendimi o psikolojiye sokup senin yaşadığını kendim kafamda o psikolojiye sokup sanki ben yaşamışım gibi orayı düşünüp ona göre yazıyorum.
yazıyorsun.
Örnek veriyorum. Kendi hayatımdan yazdığım şarkılar kesinlikle oldu ama mesela başkasına ait, başkasının hikayesini görüp onu kendimmişim gibi yazdığım şarkılar da oldu. Çünkü başkasının hikayesini, şimdi Yüce Rabbim herkese bir yetenek veriyor. Ben bunun bana Yüce Rabbim tarafından verilmiş bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Şimdi sen bir şey yaşıyorsun ve bunu dile getiremedikten sonra hani senle birlikte mazi oluyor. Anlatabildim mi? Bence benim yaptığım şey çok kutsal bir şey. Yani bir hikayeyi ölümsüzleştirmek için yapılmış bir çaba gibi.
Ölümsüzleştiriyorsun.
Örnek vereyim, Cano. Cano diye benim bir şarkım var, bilir misin?
Biliyorum.
Sadece Cano'nun hikayesi vardı. Benim bir arkadaşımın yazmış olduğu bir şiirdi Cano. Yıllar sonra sesini duydum ve bana iyi misin dedin. O an boğazım düğümlendi, titreyen sesimle sana iyiyim dedim. Aslında bir diyalog bu. Kan ağlasa da bu gözlerim burada içinden konuşuyor. Diyor ki kan ağlasa da bu gözlerim ben iyiyim. Her gece sen diye hayaller kursam da ben iyiyim. Ben ne kadar kötü olursam olayım sen sorunca iyiyim diyor. Ben sadece böyle bir şiirden etkilendim. Şiire baktım, inceledim, düşündüm. Dedim ki ya nasıl bir özlem çekmiş ki şöyle bir satır yazmış dedim. Sonra şarkıya Dedim ki ben bu şiirin temasında bu şiiri bozmadan ben buna bir şarkı yazmak istiyorum dedim. Sonra çıktı kelimeler. Seni benden alsalar, koparsalar yine de vazgeçmem senden. Gibi gibi örnek türetebiliriz böyle şeyleri. Hani anlatmak istediğimi anladınız değil mi?
Hı hı.
Yani sadece karşıdakinin yerine kendini koyabilmek önemli. Müzik yaparken, şarkı söz yazarken.
O zaman şimdi son şarkıya geleyim. Çünkü Enkaz da çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Enkaz çıktı. Hayırlı olsun bu arada.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Enkaz'ın hikayesine, onda da çünkü gene sözler desem varsın.
Hı hı. Küçük bir payım var sözlerde. Küçük bir payım var. Bir Bey diye bir arkadaşımızın şarkısı kaleme aldığı.
Evet.
Güzel şarkı Enkaz. Güzel şarkı. Ya her şarkının insanlarda hissettirdiği şey farklı. Şimdi örnek vereyim yani.
Farklı.
Enkaz dertli, çilekeş, hayattan bezmiş, tamam mı? Mutlulukla arası olmayan insanların dinleyebileceği bir şarkı. Şimdi herkes aynı ruh halinde olmuyor. Anlatabildim mi? O yüzden Enkaz tam bir enkaz yani.
Yani çok fazla hit şarkım var dediğim gibi yani.
Hı hı.
Hepsi milyon milyon izlenen, dinlenen şarkılar.
Sağ olsunlar.
Ama o şarkıların içinde benim için de özellikle yeri ayrı olan bir tanesi var ki Kehribar tabii ki.
Kehribar.
Onun da öyküsünü çok merak ediyorum. Kehribar nasıl ortaya çıktı?
Şimdi Kehribar şöyle. Ya Kehribar benim için çok değerli. Önce onu söyleyeyim. Benim yaklaşık son 5 senede 30-40 tane şarkı yapmışsam minimum. Bilmiyorum sayısını. O yüzden yuvarlayarak konuştum. Yani 15 tane 100 milyon üstü şarkılarımdan en başı çeken şarkılardan biri. Yani total stream'i şu an 400 milyonu geçmiş tüm platformlarda.
Evet.
Şarkı nasıl çıktı? Şarkının nakaratını ben daha öncesinde yazmıştım. Yazmıştım ama telefonumda sesli notlarda kalmış, unutulmaya yüz tutmuş şarkılardan biriydi. Sonra bir gün bir uzun yola gidiyoruz kardeşimle beraber. Kardeşim bana dedi ki, abi dedi senin bu sesli notlarda dedi şimdi bir sürü şarkı vardır. Çıkarmadığın, yazıp da hani bize dinletmediğin. Bir açsana, yolumuz uzun, bir dinleyelim ya, belki güzel bir şarkı çıkar dedi. Yolda gidiyoruz, şarkıları dinliyoruz. Sonra sadece nakarat çalıyor. Oy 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 yedi beni falan. Sonra kardeşim bana dedi ki abi bir daha açar mısın? Bir daha açtım falan. Bir daha açar mısın? Bir daha açtım. Aradan bir hafta geçti. Kardeşim beni aradı. Dedi abi o oy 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 yedi beni şarkısını bana gönderebilir misin? Dedim ki Ömerciğim ben dedim nereden bulayım onu sana bir daha? Yani liste kabarık bayağı. Dedim bulamam. Aradan bir hafta geçti, Ömer bir daha aradı. Dedi ki abi bana gönderebilir misin? Sonra o gün de ben Bodrum'da konser öncesi bir oteldeyim. Oturuyorum. Durdum. Kardeşim de çok müzikle ilgilenen bir insan değildir. Yani çok müzik dinlemeyi seven de bir insan değildir. Kendi kendime düşündüm dedim. Ya dedim ki müzikle bu kadar arası olmayan bir insan bir şarkıyı bu kadar diretiyorsa benim göremediğim bir şey var dedim.
Bir şey var.
Ben aradım o gün, buldum o nakaratı. Geri kalan kısmını yazdım. Sevgilim çok güzelsin falan. Şarkıyı sonra Ebru Hanım sağ olsun çok mükemmel bir ses, mükemmel bir yorumcu. Çok güzel eşlik etti ve şarkı şu an Türkiye'de bayağı ses getiren bir şarkı oldu. Teşekkür ediyorum buradan herkese. Bu şarkıda emeği geçen kardeşime, Ebru Hanım'a, herkese.
Evet, Ömer'e de ayrı bir teşekkür etmek lazımmış gerçekten buradan.
Tabii kesinlikle, kesinlikle Ömer.
Aynen.
Hadi iyisin bak, sana teşekkür ediyorum.
<laughs> Harika bir şarkı kazandırmış bize, gerçekten öyle.
Ben evet.
Şimdi sen yola bu arada Kurtuluş Kuş'la aslında başladın müzik yolculuğuna ama yakın zamanda da yollarınızı ayırdınız.
Evet. Evet.
Şimdi onu da sormak istiyorum. Yani genelde böyle durumlarla sık karşılaşabiliyoruz. Ne oluyor sonradan?
Herkesin farklı bir kaderi var, farklı bir hayatı var, farklı bir yaşantısı var. Bu yaşantıda normalde iki kişinin aynı kaderi, aynı hayatı yaşaması çok zor. Cidden çok zor. Çünkü sen örnek vereyim, vermek gerekirse, örnek vermek gerekirse yani senin A dediğine ben A demek zorunda kalıyorum. Benim B dediğime sen B demek zorunda kalıyorsun. Ve bu dengeyi durmadan gözetmek çok zor. Çok zor. Kurtuluş yanlıştır, ben yanlıştırım falan demiyorum. Herkes doğru olabilir, herkes yanlış olabilir ama tahammül seviyesi, işte birlikte o kadar çok vakit geçirince ister istemez doğan o sıkkınlık falan, bunlar hepsi bir faktör. Yani ben Kurtuluş'u çok severim. Ben 4 sene boyunca onunla birlikte gitmediğim şehir, gitmediğim, vermediğim konser kalmamıştır. Yani tanımadığımız insan kalmamıştır. Çok iyi, ben çok severim. Dostluğumuz baki her zaman ama bir hayatı iki kişinin paylaşması cidden zor.
Belki.
Cidden zor. O yüzden zaten evlilikler o kadar kutsal.
Kesinlikle öyle.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii. İş hayatında ayrı zor, özel hayatta ayrı zor dediğin gibi.
Tabii.
O zaman özel hayata hazır pası atmışken geleyim bari.
Gel.
Eda'ya doğru şöyle. İlk senden önce de röportajımızı Eda ile yapmıştım ben. Onunla da tanıştım. Ona da buradan selam olsun. Çok severim. Ben de yeri çok ayrıdır.
Evet.
Nasıl gidiyor evlilik? Onunla başlayayım. Alıştın mı?
Çok iyi ya.
<laughs>
Vallahi alıştık. Mutluyum. Rahatım.
Maşallah diyelim.
Rahatım. Allah bozmasın. Tahta var mı bunda?
Evet. Tahtaya vuralım şöyle.
O da.
Şimdi ben Eda'dan aslında sizin bir tanışma hikayenizi dinledim. Hatta dedi ki aslında ben adım atmıştım Burak'a dedi.
Hı hı.
Yani olayı başlatan bendim dedi ama bir senden de dinlemek isterim o tanışma hikayenizi.
Şöyle bana direkt yürüdü.
<laughs> Siz arkadaştınız zaten.
Çok çok yakın arkadaştık.
Evet, öyleymiş.
Hatta nasıl bir arkadaşlık biliyor musunuz? Ben şimdi daha yeni yeni başladığım zamanlar işte takılıyoruz ediyoruz falan. Eda'ya soruyorum, diyorum ki şu kız nasıl? Eda diyor ki ya o güzel değil. Bence şu daha güzel falan. O şekil bir arkadaşlık.
Arkadaş.
O kadar ki yakın bir arkadaşlık. Sonra
Nasıl aşka döner? Evet, merak ediyorum bu mesela böyle bir arkadaşlık.
şimdi ben hep ona küçük kız derdim. Hiç de yani sevgili gözüyle bakmadığım için benim her zaman küçük kardeşim gibiydi yani. Sonra bir gün benim Bodrum Alaçatı'da bir konserim vardı. Eda geldi. Eda geldi. Baktım çok yakın. Eda gibi değil. Eda ama Eda gibi değil. Böyle mesafeler yakın falan. Dedim kızım sen bana mı yürüyorsun ya dedim. Direkt yüzünde dedi ha yürüyorum ne olmuş yani dedi. Orada bir durdum. Sonra Eda'ya dedim, Edoş'um dedim, yarın Tekrardan aynı fikirdeysen, bu söylediklerinde aynı fikirdeysen yarın tekrardan konuşalım dedim. Orada başladı hikaye. Sonra ertesi gün oldu Eda'dan cevap yok. Üçüncü gün oldu Eda'dan ses yok falan. Sonra bir gün bir ev taşıma olayım var benim. Şansa kaderi asansörde Eda'yı gördüm. Baktım beni gördü. Dedim tut şu televizyonun ucundan dedim. Televizyonu verdim kucağına. Sonra evi taşıdık falan. Dedim reisim durumumuz ne dedim. Bilmiyorum dedi. Sonra ilerledi işte bir şekil ilerledi falan.
O arada bekledin sen de yani kıza sormayıp televizyon bir de taşıttın yani.
Tabii. Evet evet. Televizyon taşıttım. <laughs> Ama ev taşıyordum, ne yapabilirim?
O arada hani bir konuşma ben adım atayım falan yok.
Yok.
Ha.
Yok, ben ara ara mesaj atıyorum. Hani ara ara mesaj attım. Eda'dan cevap yok.
Ha sen attın cevap yok.
Tabii Eda'dan cevap yok. Yüz yüze gelince tekrardan vahşi cazibeme dayanamayıp <laughs> öyle başladı yani.
Peki şimdi duygularını bu kadar kaleme güzel döken, böyle güzel şarkılarda söyleyen bir adam dışarı karşı da bu kadar yansıtır mı? Yani nasıl yaşarsın aşkı?
Yok.
Hani içinde mi daha çok yaşarsın?
Çok içimde yaşarım. Yani şöyle, hatta benim arkadaşlarım da bana söylüyorlar. Diyorlar ki Burak ya diyor ki sen konuşmayı bilmiyorsun diyorlar. Diyor ki Burak sen konuşmayı bilmiyorsun, o yüzden durmadan şarkı yaz. Senin şarkıda anlatabildiğinin %10'unu normal sana sorsam sen anlatamazsın diyorlar. Kısmen de haklılar yani. Bak mesela şimdi sizle konuşuyoruz ya.
Ama senin
Belki 20-25 kere hata yapmışımdır konuşurken, dilimden çıkmıştır. Yani hatadan kasıt dilim sürçmüştür.
sürçmüş olabilir.
Aynen. Olmuştur.
Ama sen şarkıyla bu işi de böyle kurtarabiliyorsun. Hatta bir ayrılık döneminde yine yazdığın, hatta birkaç şarkı var belki de.
Evet. Tabii.
Ben bir ikisini biliyorum.
Eda yazdı. Manolya'yı soruyorsun sen.
Manolya, evet. Aynen.
Manolya. Olur ya yollar ayrılır sen yine de beni unutma Manolya. O zaman biz Eda ile biraz ayrılmıştık.
Uzun da bir süreymiş o. Evet, kısa bir süre değil.
Evet, biraz uzun bir süreydi falan. O dönem yazdığım bir şarkı. Ben kendi şarkılarımda kolay kolay ağlamam ama Manolya beni ağlatan tek şarkı, biliyor musunuz?
Gerçekten.
Kendi yazdığım, kendi okuduğum, beni ağlatan tek şarkıdır Manolya. Yani çünkü şey gibi, bir yemeği sen yapıyorsun, tamam mı? Yemeğin güzel olduğunu insanlar sana söylüyor, mutlu eder. Ama sen yemeği kendin yapıp kendin yediğinde şunu der misin ki kendine? Çok güzel yemek yapmışım, mükemmel.
Dışarıdan bekleriz ki bir övgü alalım.
Evet, tabii övgü alma. Manolya benim için öyle bir şey oldu yani. Beni ağlatan tek şarkı.
Peki sürprizler yapar mısın? Şarkı yazmak dışında.
Yaparım.
Böyle bugüne kadar yaptığın böyle en büyük sürpriz neydi?
Çok yapmam ama yaparım yani. Bugüne kadar yaptım mı? Ben Edoş'a sayısız sürpriz yapmışımdır ya.
Öyle mi?
Evet, şimdi hiçbirini bayağı yapmışımdır. Örnek veriyorum, evlilik teklifini ben 35-40 bin kişinin önünde yaptım mesela.
Evet, efsaneydi. Hatırlıyorum.
Bayağı yaptım. Çiçekler mi dersin, işte oyuncaklar mı dersin, yurt dışına mı götürdüm, tatiller mi dersin? Yapmışızdır ya. Eda da bana çok yaptı ki. Eda bana hatta benden daha çok yapmıştır sürpriz. Ben bir sürpriz yapıyorsam Eda bana iki sürpriz yapmıştır.
Ben Eda'ya sordum, şimdi sana da bir sormak istiyorum. Evde kim daha eğlenceli?
Eda.
Kim daha duygusaldır genelde? Daha sulu göz?
Ben.
Kim daha böyle sinirli demeyeyim ama daha böyle çabuk parlar?
Ben.
Daha tahammülsüz?
Ben.
Daha uykucu?
O.
Eda mı?
Evet.
Daha iyi yemek yapan hanginiz?
O. Eda.
Mutfakta iyi olan. Titiz?
Eda.
Böyle düzenli, pimpirikli, disiplinli.
Eda.
O da mı Eda mı? Eda'ya buradan tekrar bir <laughs> selam yollayıp.
Eda. Şöyle, ben işim konusunda titizimdir ama işim harici hiçbir şeyde titiz değilim.
Evet, o bu cevabı vermişti çünkü seninle ilgili.
Evet.
Burak çok titizdir iş konusunda diye.
İş konusunda çok titizimdir ama iş harici ya çorabımı bir gün <laughs> mutfakta bulursunuz.
Evet.
Diğer gün işte <laughs> koltuğun arasına girmiştir falan yani. Hatta durmadan bana dert yanar.
Peki bu şey tartışma yaratmıyor mu evde?
Yaratıyor. Ben de kesinlikle itaat ediyorum, rahat ediyorum.
Ama ortak bir noktada buluşuyorsunuz. Çok mantıklı.
Evet haklısın aşkım diyorum. Özür dilerim aşkım diyorum. Diyorum ki camları sileyim mi diyorum. Ya da bulaşıkları yıkayayım mı?
Yıkar mısın peki? Yapar mısın ev işi? Gerçekten mi?
Ya ağlatırım.
Gerçekten mi? Çok şaşırdım şu an yani.
Tabii canım. Vallahi bak kahvaltı. Bak mesela yeni eve geçtik biz. Yeni eve geçtik geçeli. Şimdi bir yüzdeleme yapıyorum. Kim daha çok kahvaltı hazırlamıştır? Eda belki benden bir tık fazla hazırlamıştır Eda. Ben bayağı mesela kahvaltıda yardım ederim. Bulaşıkta yardım ederim. Ev temizlemesinde yardım etmem. Yani onu yapmak istemiyorum.
O yani artık zaten olmasa da olur.
Evet. Onu da yapmayayım değil mi?
Evet, yapma.
Alışveriş falan bayağı çalışırım ben aslında da. Düzensizimdir. Yani yapıyorum ama bozuyorum yani. Eda'nın da bana kızdığı nokta o. Diyor ki ya yapıyorsun, yaptığın şeyi niye bozuyorsun be arkadaşım diyor bana. Anlatabildim mi? O yüzden
Olsun, gene bir yerden bir toparlama durumu var yani.
tabii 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 tabii. Gönüller bir olduktan sonra tamam mı? Hiçbir şeyin önemi yok.
Plan yapar mısın hayatınla ilgili? Mesela bundan 5 yıl sonra Burak Bulut kendini nerede ve nasıl görüyor?
Yaparım.
Hem özel hayatında hem kariyerinle ilgili.
Yani böyle 5 yıllık bir plan yapmadım ama bir hedef koydum kendime. Bu hedef için planlarımı yaptım. Ben plan çok yaparım ama yani bir vadeye bölmem bu planı. O vadeye böldüğünde acele edersin ya da işte ağırdan alırsın. Bu seni yavaşlatır ya da hızlandırır. Ben bir hedef koydum kendime. O hedefe ulaşabilmek için elimden geleni yaparım. Ama hiçbir zaman bir vade koymam yani.
Hedefin ne peki şu an?
Ben ilk bu yola çıktığımda, ilk ünlü olmaya başladığımda kendime bir hedef koydum. Dedim ki ben bir gün yurt dışında büyük bir stat kapatıp, çok büyük bir stat kapatıp, dünyanın mega starları dediği insanlarla birlikte aynı sahneye çıkmayı kendime hedef olarak koymuştum. İlk bu yola çıktığımda, ha şu an neredeyim? Çeyreğinin çeyreğindeyim belki. Ama yılmadım, yılmayacağım. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbürsü gün.
Öbürsü gün olmazsa öbürsü gün. Yani o hedefe ulaşacağım bir gün. Ama ne zaman Allah bilir.
Albüm yakın zamanda gelecek mi?
Evet.
Onun da bir müjdesini verelim. Çünkü bekleniyor o da çok fazla. Düet gelecek mi? Yeni bir düet.
Var. İçinde güzel isimlerle güzel şarkılar var. Tekli yapacağım şarkılar da var. Güzel bir albüm olacak ya. Ben inanıyorum.
Ben isim öğrenmeye çalıştım ama öğrenemedim. O da sürpriz olsun diyelim o halde.
Sürpriz olacak. Güzel isimler olacak.
Peki şunu da kapatmak istiyorum. Bunu Eda'ya da sormuştum. O da çok anlamlı bir cevap vermişti bana. Hayatında birine teşekkür edecek olsaydın, ister özel hayatında ister kariyerinde kime teşekkür ederdin?
Güzel soru. Ben kendime teşekkür ederdim ya. 5 sene önceki Burak için Burak'a teşekkür ederdim. O Burak şu anki şu şekil oturmamın tek sebebi. O 5 sene önceki Burak şu an benim annemin babamın huzur içinde yaşamasının tek sebebi. O 5 sene önceki Burak şu an Eda'yla tanışma sebebim. O 5 sene önceki Burak şu an yazılan şarkıların kaynağı. Ben hala 5 sene önceki Burak'ın şarkılarından arada yapıyorum.
Çok da anlamlı bir cevap verdin sen de gerçekten. Önce aslında teşekkür etmemiz gereken kendimiz.
Estağfurullah. Tabii kesinlikle ya bu bir ego gibi algılanmasın. Sadece insan ilk başta kendine teşekkür etmeli. Çünkü birden fazla etken var insan hayatını değiştiren, insanın hayatını kolaylaştıran, insanın hayatını zorlaştıran. Ama bu etkenlerin içinde bir omurga var. O omurga sensin. Ne kadar etkilendiğin önemli. Yani senin eğer hamurun bozulmamışsa, senin o iskeletin sağlam duruyorsa ya en büyük alkış sanadır yani, anlatabildim mi? Yoksa herkesin payı vardır, herkesin emeği vardır. Ben demiyorum ben tek başıma geldim, tek başıma yaptım, her şeyi ben biliyorum, her şeyi ben yaparım demiyorum. Ama en büyük alkışı insan her zaman kendisine yapmalı.
Evet, çok doğru söylüyorsun gerçekten.
Ha.
Vallahi Burak çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Seni tanıdığım için de çok mutlu oldum. Bir sonraki röportajda belki burada bir kişi daha olur yanımızda.
Sağ olun.
Sevdiğin ve sevdiğim bir kişi.
Eda'yı getirmeyin, ben gelmiyorum.
Aynen. <laughs>
<laughs> Şaka şaka.
En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere diliyorum ki.
İnşallah.
Albüm için belki o zaman buluşuruz.
İnşallah bakalım. Yakında inşallah.
Tarihi belli mi?
Net tarihi belli değil ama Şubat gibi büyük ihtimal yayınlanacak. Şubat'ın ortaları falan gelecektir.
O zaman Şubat'ta yeniden görüşeceğiz diliyorum.
Evet. İnşallah. İnşallah.
<laughs> Çok teşekkürler tekrar.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.